Karekod menü sistemi, restoran, kafe veya diğer hizmet sektörlerinde dijitalleşme ve kolay erişim sağlayan bir sistemdir. İşletmeler bu platformu kullanarak menülerini dijital olarak oluşturabilir, Q R kod yardımıyla müşterilerine sunabilirler. Sistem hem kullanıcı dostu olması hem de sunduğu esnek ve özelleştirilebilir özelliklerle dikkat çeker. İşte bu sistemin detaylı işleyişi. yedi günlük ücretsiz deneme süresi. Sistem, yeni üyelere deneme süresi sunarak özellikleri deneyimleme fırsatı sağlar. Bu süre boyunca kullanıcılar sisteme sınırlı erişim sağlayarak tüm temel işlevleri keşfedebilir ve ihtiyaçlarına uygun olup olmadığını test edebilirler. Kullanıcılar birden fazla menü tasarımı arasından istediğini seçebilir. Karekod ile menü erişimi. Sistem, kullanıcıya özel bir karekod oluşturur. Bu karekodu indirip matbaada bastırabilir ve işletmenin çeşitli alanlarına yerleştirerek müşterilere sunabilir. Müşteriler bu karekod ile menüye hızlıca ulaşabilir. Ürün ve kategori ekleme. Kullanıcılar sınırsız sayıda ürün ve kategori ekleyebilir. İşletmeye özgü menü kategorileri, örneğin ana yemekler, tatlılar, içecekler gibi oluşturulabilir. Ürünler sayfası üzerinden her bir kategori için ürünler eklenebilir ve detaylı açıklamalar, fiyat bilgileri girilebilir. Profil yönetimi. Kullanıcılar kayıt olduktan sonra profil sekmesinden işletme ve kişisel bilgilerini düzenleyebilir. Bu, karekod menü sistemini kullanırken kişisel ve işletme bazlı bilgilerin doğru ve güncel olmasını sağlar. Panel ana sayfası sayesinde menüye doğrudan erişim linki ile ulaşılabilir veya menüyü ön izle butonu ile mobil görünümden görüntüleyebilirler. Kullanıcılar menü tasarımını kişiselleştirebilir ve müşterilere sunmadan önce menüyü mobil cihazlardan ön izleyebilir. Menüyü görüntüleme ve düzenleme. Premium kullanıcılar menü sekmesinden menü tasarımlarını değiştirebilir. Tasarım seçenekleri sayesinde menü, işletmenin görsel kimliğine uygun hale getirilebilir. Ücretsiz özellikler. Tüm kullanıcılar menü başlığını ve renklerini özelleştirebilir. Bu, menünün işletmenin renk ve stiline uygun görünmesini sağlar. Lisans yönetimi. Kullanıcılar lisansım sekmesinden lisans durumlarını takip edebilir. Ayrıca lisans sürelerini ödeme yaparak uzatabilirler. Bu, menü hizmetinin kesintisiz kullanılmasını garanti eder. İş ortaklığı. Sistem, iş ortaklığı modeli ile kullanıcılarına ek kazanç fırsatları sunar. İş ortaklığı sekmesinden kullanıcılar, tanıdıkları kişilere davet linki paylaşabilir. Eğer bu link ile yeni kullanıcılar sisteme kayıt olursa, davet eden kullanıcıya ödül verilir. Bu ödül, nakit olarak alınabilir ya da lisans süresine eklenebilir. Ayarlar sekmesi üzerinden kullanıcılar kişisel bilgilerini düzenleyebilir. İşletme sahipleri bu sayede işletme adı, iletişim bilgileri gibi önemli detayları güncelleyebilir.
Bildirimler sekmesi üzerinden sistem tarafından gönderilen önemli duyurular, kampanyalar veya kullanıcıya özel bildirimler takip edilebilir. Karekod menü sistemi, restoran ve kafelerin dijitalleşmesine olanak tanıyan modern bir çözümdür. Hem müşteri deneyimini iyileştirir hem de işletmelerin menü yönetimini kolaylaştırır. Karekod aracılığıyla müşteriler menülere hızlıca erişirken işletme sahipleri ürünlerini ve menülerini profesyonelce yönetebilirler. Sistemin sunduğu esnek özellikler, işletmelerin kendi marka kimliğine uygun menüler oluşturmasına imkan verir.